Konumlandırmışlardır. Sizlerle tanışmak mutlaka tanıyorsunuz. Belki sizlerin bazı dilekleri, temennileri olacaktır. Onların size belki söyleyecekleri olacaklardır. Ben e, sizleri onlarla baş başa bırakmak istiyorum. Tekrar derneğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman bekleriz. Sağ olun.
Tabii böyle güzel bir bahar gününde, gökyüzünün masmavi, yeryüzünün yemyeşil olduğu bir günde sizin gibi güzel insanlarla beraber olmak da bizi büyük mutlu kılmakta. Bundan dolayı da memnuniyetimizi özellikle dile getirmek istiyorum. Gerçekten nezaketinizle sizler her zaman bizim övünç duyduğumuz, gurur duyduğumuz insanlarsınız, bir toplumsunuz. Bundan dolayı da her zaman her yerde övünçle e, sizlerden bahsediyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten burada güzel bir dayanışma içinde insanlar, biz zaman zaman geliyoruz Kafkas Kültür Derneği'ne. Ee, yani burada bugün başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin, bir üyemiz herhalde, derneğimizin bir üyesi Göksun'da rahmetli olmuş. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Sabahleyin e, tüm e, bu toplumun üyeleri oraya gitmişler. Bunun haberini aldık. Tabii üzüldük. Allah mekanı cennet eylesin inşallah. Tabii burada çeşitli zamanda böyle e, sizlerin e, misafir olduk. Hep bizleri sıcakkanlılıkla e, burada karşıladınız. Buradaki muhabbet e, bizi her zaman mutlu etti. Biz de her zaman e, bu muhabbete e, karşılık vermeye, e, buna e, karşılık, biz aynı muhabbeti her zaman yüreğimizde besliyoruz ve bunu da sizlere hissettirmeye her gördüğümüz yer, her ortamda, ama tabii bunu ne kadar başarıyoruz bunu bilemiyoruz tabii ama e, her zaman gönlümüzde bu sıcaklığımızın bir karşılığı, yeri var. Her zaman sizlerle beraberiz, emrinizdeyiz AK Parti Teşkilatı olarak. Zaman zaman işte Erol Bey, diğer arkadaşlarımızla e, görüşüyoruz. Başkanımız yeni seçildi, onu da tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olur. İnşallah e, görüşmeye devam edeceğiz. Karşılıklı istişare edeceğiz. Hep beraber e, ülkemiz için, vatanımız için, Türkiye'miz için omuz omuza e, verip e, gayretli bir şekilde daha güzel bir yaşam ortamı, daha güzel bir ülke, e, daha huzurlu ve mutlu bir Türkiye için e, hep beraber koşturacağız. Hepimizin amacı bu. Hepimizin E, niyeti bu, gayreti çalışması bu inşallah. Tabii Kafkas Kültür Derneği Kahramanmaraş'ımızın önemli bir sivil toplum kurumu. Biz bunu her zaman biliyoruz. E, bunu da görüyoruz. E, ben çok fazla e, konuşmak istemiyorum. İsterseniz karşılıklı sizlerin sormak istediği bize, e, söylemek istediği sorular olabilir, öneriler olabilir, düşüncelerimizi paylaşabiliriz inşallah. Karşılıklı bir diyalog içinde inşallah e, bu burada bugün sohbet edelim diye düşündük. E, ben siz bizi bugün bu akşam vakti misafir ettiğiniz için, burada e, karşıladığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, başkanımıza sormak istediğiniz, iletmek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Fatih Bey, buyurun. Daha yeni Göksu'ndan geldik. Yollarımızda bir bilgi, malumatınızın en azından.
Evet.
Ne aşamadadır, ne zaman bitecek, iki bin on dörtte biteceğini duyduk.
Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Tabii e, Kahramanmaraş Göksun arasındaki güzergah e, çok önemli. Kahramanmaraş Ankara'ya bağlayan. Kapat sesim duyulur herhalde normalde de. Kahramanmaraş'ı Ankara'ya, Göksun'a, Elbistan ilçelerimize bağlayan bir güzergah. Tabii bu Türkiye'nin en zor güzergahlarından biriydi bu güzergah. Yani doksan kilometre yolu almak için dağların üstüne çıkıp virajlar, işte çığ tehlikesi, tren geçidinde e, geçmişte düzgün bir proje çizilmemiş. Yolun standartı düşük, güzergahı da çok kötü. Yani virajlar çok, rampalar çok,
Ses.
rampalar çok. Biz burada bir proje değişikliğine gittik bu yolda, bu güzergahta. Yani e, hem yolu kısaltalım, hem virajları öldürelim, hem de rampaları, eğimleri azaltalım diye. Tabii e, önemli bir proje değişikliği Göksu, Tekir Göksun arasında oldu. Bu e, Tekir Göksun arasında tren geçidinden geçecek yolun güzergahını Kurucova köyü içinden direkt e, Göksun Ovası'na, tünellerle Göksun Ovası'na çıkartmayı düşündük. E, tabii Tekir'den itibaren güzergah değişti. E, yolda o viyadük çalışmasını görmüşsünüzdür. E, hemen Tekir'in çıkışında buradan girerken bir viyadük yapılıyor orada. Daha ilerisinde de güzergahta üç tane tünel var. Biri Kurucova köyünün hemen arkasında, biri Kurucova köyünün oradaki o Vericioğlu Büyük Dağ, Büyük Dağ'ın üzerinde, bir de diğer tarafta. Bu toplam tünellerin e, toplam uzunluğu gidiş geliş top... Gerek yok buna, ben kapatıyorum.
Görüntü yapıyor. Şimdi bu toplam tünellerin uzunluğu gidiş geliş dokuz kilometre civarında. Şu an için bunu dün müteahhitle görüştüm. İşi yapan müteahhiti aradım hangi aşamada diye. Şu an için üç buçuk kilometresini delmişler. Yani tüm üç, o tünellerin üçünde de şu an çalışma var. Ee, müteahhit ara ara üç tünelde de makinalara getirdi. Ee, inşallah tünellerin delme işlemi e, sonbahara kadar bitecek. Yani sonbaharda bitirin diye söylüyor müteahhit. Yani bu Tekir'le Göksun arası iki bin on dördün ortasında Sayın Bakanımız temel atmaya gelmişti. Normalde e, müteahhitin süresi iki bin on beşin birinci ayı. iki bin on beşin birinci ayında bitecek. E, bu güzergahı iki bin on dördün işte Temmuz'u gibi bitirin diye, altıncı ayın sonunda bitirin diye Bakan Bey talimat verdi. Müteahhit firmada bunu kabul etti. Şimdi biz de ara ara soruyoruz hangi aşamada, nereye geldiniz falan diye. Hafta içinde de bir gidip yerinde göreceğiz inşallah orada tünelleri. Dün müteahhit aratmıştı, üç buçuk kilometre civarına yaklaşmışlar. Makineler çalışıyor, bir aksaklık yok çok şükür dedi. Biz de tabii orada vatandaşlar problem çıkartmıştı. Bir güzergahta falan bunlarla ilgilendik yani iş hızlı ilerlesin diye. E, durum orada böyle. Göksun Tekir arasındaki çalışma inşallah ora iki bin on dördün yani ortasında Bakan Bey'in e, bize söyledi, orada müteahhitin de söz vermesi iki bin on dördün Temmuz'unda yol açılacak. Yani iki bin on dördün ortasında inşallah e, tren geçidinden geçmeyeceğiz. Bu yeni güzergahtan geçeceğiz. Şimdi tabii Andır'ın yol kavşağıyla Ceyhan Köprüsü arasındaki güzergah da e, tek şeye Kürtülü dağa çıkıyorsun, aşağı iniyorsun. Yani e, Andır'ın yol kavşağının denizden yüksekliğiyle bu Kaypınar Petrol falan var. Oradaki seviye hemen hemen eşit ama böyle dağın üstüne çıkıyorsun, aşağı iniyorsun.